Papili dün o kadar sorduk. Kimse cevap vermeyince bakmadık. Yani. Tamam, şu kartona bakalım. Karton. Evet. Kartona ne zaman baktık? Ne dedik en son? 1621, 1621. Kartona demişiz ki aşağıda 970'ler var. Yukarıda 1800'ler var. Nasıl analiz bu ya? Yani iki tane trendi varmış bunun. Destek ve direnci varmış. Aşağıda 970, yukarıda 1800. Kartona ne olmuş? Bu arada SPK'nın bildirimini okumadık arkadaşlar. Onu da okuyalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir demişiz arkadaşlar. Bu bildirimi okuyalım, kartona bakalım. Evet, okuduğunuzu varsayarak kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar karton hissesine demişiz ki aşağıda 970'lere önlem alıp yukarıda 1800'ler beklenebilir demişiz. Ama bu hisse daha da fazla yükseliş yapmış. 1800'leri de kırmış. Daha fazla demiş miyiz biz buna? 2300 demişiz. Yani nokta atışı oluyor yani şu anda. Şu anda nokta atışı oluyor. Demişiz ki 970'lere önlem alın. Bu hisse 1800'lere gidecek demişiz. Hatta bu 2300'lere gidecek demişiz. Nokta atış mı? Nokta atışı arkadaşlar. Evet. Şunu alalım buradan. Tamam. Şu aşağıya yazalım. Evet. Gayet başarılı bir analiz yapmışız. Şimdi 2300'ler demişiz. Peki bir bakalım şu anda hissenin durumu ne? Karton bu şekilde arkadaşlar. Şimdi karton hissesinde ne görünüyor? Hemen şöyle bir göz atalım. Performans sanki iyi gibi. Yani nokta atışı yoluna devam ediyor arkadaşlar. Karton 2300'lere kadar gidebileceği seviyesi varmış zaten. Dolayısıyla 2300'lerden önce bakmak da doğru değil. Şu anda performansı kötü değil. Kötü değil. Direnç yapmış burada. Yani artık şu anda kaç? 2193. Yani çok da bir şey kalmamış. Yani çok da bir şey kalmamış arkadaşlar şimdi. 2193. 2300 demişiz. Yani dikkatli olmak lazım bundan sonra. Karton yükselmiş. Bundan sonra dikkatli olmak lazım. Bundan sonra dikkatli olmak lazım. Çünkü hedeflere yanaşmış. Bakın şurada bir direnci var. Görüyor musunuz? Burada da direnci var bakın. Artık bundan sonra sıkıntı olmaması açısından stop loss'la beklemekte fayda var. Burada direnci var bakın.
Burada da direnci var yani. Şu anda burada da direnci var. Performansı biraz fena değil. Yani artık bundan sonra tedbirli olmak lazım. Burada yani yükselirse işte 2300 demişiz. Birazcık daha yükseliş yapabilir gibi görünüyor. O da zaten öyle yani söylemişiz zaten biz bunu. Daha ne diyeyim ki ben buna? Şu anda daha dediğim yere gitmemiş ki zaten. Gidiyor yani. Oraya gitsin orada bakarız diyeceğim ama orada da güçlü direnci var yani. Orayı kıramazsa düzeltme yapabilir. Zaten orayı görmüşüz. Yani kartonda bir sıkıntı yok ki arkadaşlar. Yani şu anda aslında dediğimiz hedeflere yanaşmış yani. Bundan sonra ne yapmak lazım? Şimdi yolun sonuna gelince ne olur arkadaşlar? Hani otobüstesin değil mi? Durağa geldiğin zaman ne yaparsın? Bir ayağa kalkarsın, kapıya yanaşırsın değil mi? Önce incen ya. İşte öyle yapmak lazım sanki. Ben onu gördüm yani. Evet. Ama otobüs durmadan inme yani. Yani. Evet. Peki durum bu arkadaşlar. Karton böyle görünüyor. Yani bu saatten sonra stop loss'la beklenir. Hani daha fazla yükseleceğini düşünüyorsanız stop loss'la bekleyebilirsiniz. Ben trendini o gördüm. Şu anda da dirençte yani. Dirençte ama performansı çok kötü değil diye hani 2300'ler zaten söylemişiz. Artık stop loss'la bekleme zamanı gelmiş. Yani orayı kırarsa bir şeyler olabilir. Kırar mı işte? İşte kırar mı? Yani kırar mı ile olmaz işte stop loss koyup beklenir. Çünkü orası direnç. Ha bu hisse orayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir mi? Onu söylemek gerekirse. Evet, orayı kırarsa yükseliş yapabileceği hala yeri var. Ama genelde bu hisseler, bu tip hisseler yani genel hisselerin geneli burada artık yeni trendine girerken girmeden önce takılma yapabiliyor, düzeltme yapabiliyor vesaire gibi durumlar olabiliyor. O yüzden o takılmaların, düzeltmelerin kaybını yaşamamak açısından stop loss'la beklemekte fayda var. Çünkü bu hissenin burada gelebileceği güzel destek seviyeleri de var yani. Evet, şurası var. Burada bakın. Evet, şurası demiştik zaten. Artık buralar sorunlu yerler olmaya başlıyor. Aslında şöyle bu hisse. Evet, şöyle. Yani trendi bu işte arkadaşlar. Bu. Hatta şurası, burası direnç. Şurası direnç. İşte şurası. Şimdi bunun dışında ne görünüyor? Bunun dışında düzeltme yaparsa ne olur mesela? Oldu ya hisse gitti, düzeltme yaptı. Vallahi en güçlü destek seviyesi şurası yani. Bana güven veren yer. Dolayısıyla önlem almakta fayda var. Düzeltme yaparsa sorun yaşamamanız açısından kötü seviyelerin önlemini almak lazım. Buradaki şurası dedik değil mi? Trendi bu dedik. Buradan bir teyit edelim bakalım. Teyit edelim. Hani buradan aşağı gelirse buranın desteği neresi? Bir şurası var. Bir şurası var. Belki burada kalabilir endekste problem olmazsa. Ama endekste problem olursa en güçlü desteği şurası. Yani önlem alırsa fena olmaz.
Sonrasında düzeltme hareketinin sonrasında hani yukarıda hedef görür, geri gelebilir filan gibi durum olursa önlem almak iyi olur. Çünkü en güçlü alıcısı burada bunun. Şurada. Evet. Şimdi desteklerini yazalım. Desteklerini yazalım. Aşağıda bir %10, %50'ye kadar desteği var arkadaşlar. Bu hisse. Dikkatli olmak lazım. Düzeltme yapıp o şekilde daha sonraki yoluna devam edebilir. 2300 üstünü kapatmadan bakmak doğru olmaz arkadaşlar. Ben %10 ve %50 iyi ve kötü desteklerini yazayım. Belki bölünme mi var bunda? Ne var? Bölünüyor filansa %10 altında desteği var. Orada bakar isterseniz. 2000'lerde destek yapmış. 2000. 2000 ve spekülatif birazcık daha kayabilir. Hani 1800 vardı zaten, oraya kadar kayabilir. Şuradan da bir ölçelim hemen. Ölçelim hemen. Bir saniye şöyle grafikte ufak bir değişiklik yapacağım. Evet. Şimdi bu hissenin burada trendi var. Hani sormayın diye aşağıdaki desteklerini de vereyim ki hani sormamış olursunuz. Daha sormazsınız. İşte şurada bir %10 görmüştük. Bir de şurada güzel bir desteği var. İşte gelebileceği yerler bu iki yer olabilir. Ama en güzel destek şu aşağılar. Bölünme falan bir şey yoksa %10 dedik. Değil mi? %10 dedik. Bir de %20'ye kadar işte 1800 direnç diyor orası. Destek olmuş şu anda. Yani oralarda tekrar bakarız. Evet. Şimdi ne yazalım biz buna? Ne yazalım? Bir de %50 dedik değil mi? %50 de şuraya geliyor. Bakın üçünü de yazacağım ben. %40 diyor burada ama %50'ye kadar kayabilir. 1200, 1200, 1800 ve %10 dedik. Endeksi olursa %10. 2000. 2000, 1800 ve 1200. Evet. Yazalım. 2000, 1800, 1200 güçlü destek. Şuraya yazalım. 1200'lere kadar güçlü desteği var. Yukarıda arkadaşlar aynı zaten 2300'de direnci var. Ha şu anda burada da direnci var. Zaten yarın belli olur. Burayı kırarsa 2200'lerde direnci var. 2200-2300 arasında görebileceği bir seviyesi varmış. Oralara yanaşmış zaten. Evet, 2300'lere kadar. Evet. Son durum bu. Orayı kırmadan bir şey diyemeyiz. Zaten orayı görmüştük. Bakın 2.3 diyor. Evet, 2.3 diyor. Şurası galiba %10. %10 civarı. Evet. 2300 ve üstüne kapanırsa bakacağız arkadaşlar. Sen şunu bir düzelteyim bir saniye.
Kartona söylemişiz. Zamanında şey yapacaktınız yani. Zamanında alınacaktı, beklenecekti. Şurada bir direnci var işte %10 şurası. Şimdi ayarsızlık var ama onları düzeltmeye çalışıyorum. Evet. Yani aslında şurası arkadaşlar. Bir toparlayayım mı şöyle bir saniye. Toparlayalım bunu da. Bir toparlayalım. Şimdi ben diğer grafikten çizmiştim bunu da. Şimdi grafikte biraz oynama yaptık ya, değişti grafik. Şu geçmişteki grafiği bir ayarlayalım. Trendi. Burada ben bir şey daha gördüm arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim. Eğer 2300'ü kırarsa 2300'leri kırarsa, şayet kırarsa, üst banda geçerse orada bir yükselişi var dedik değil mi? Burada bir trendi var bakın. Direnci var burada, şurada. İşte şurasını görebileceği kapasitesi var. Şurası. Evet, burası da güçlü trendi yani burası. İşte şuraya kadar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Ama bu saatten sonra artık stop loss da beklenmesi lazım. Görür yukarıyı sonra geri çekilebilir vesaire gibi durumlar olabilir. Dikkatli olmak lazım. Buralar artık tehlikeli yerler ona göre. İşte burada bakın %10, %12 diyor. %10, %12 nereye denk geliyor bakalım. %10, %12. 2500'ler. Bir de şurası var bakın. 2500 diyor. Bir de şu var. Şunu da alacağız. Evet. Şunu da alalım da bir saniye. Şimdi totalde bu. Burayı kırarsa dediğimiz gibi %20, %20, %25 diyor. Bir bakalım %25 nereye denk gelecek? %25.
2800'ler görünüyor arkadaşlar. %25 değil mi? 2800. 2800 evet. Yani 2300'leri kırarsa 2700, yani birazcık daha yükselebilir gibi bir durumu var arkadaşlar ama stop loss'la beklemek lazım dediğim gibi yani. Orada spekülatif yapar ya da yapmaz. Yani şurada bir hareket var, işte onu aldım. Ama 2300 demişiz. 2300'ü kırmadığı sürece daha fazla yükseliş beklemek doğru olmaz. Karton bu şekilde. Hani yükselirse, kırarsa 2700'ler, 2800'ler yani oralara kadar yapabilme potansiyeli varmış. Ama spekülatif. Yani spekülatif görür, geri çekilebilir filan. Ya bu saatten sonra artık stop loss gerektirir arkadaşlar. Aslında ıspanaktan yağ çıkartmaya çalışıyoruz. Var yükselişi ama 2300'den sonraki spekülatif gibi duruyor. Hatta bu saatten itibaren riskli. Yani endekste bir problem yani görünmüyor inşallah yarın için. O yüzden yarın için sorun çıkartmasa da yarından sonra sorun çıkartabilir. Evet. Tutar görür, geri çekilebilir vesaire gibi durumlar olabilir. Şimdi benim görüntülediğim bu arkadaşlar. Eski analiz devam ediyor zaten. 2200 ve 2300. Bu arada gidebileceği bir yer varmış. Orayı söylemişiz. Orayı gördükten sonra hani yukarıda hedefleri gördükten sonra artık aşağıya gelebilir. Gelebileceği yerlerde 2000, 1800 ve 1200'lere kadar da gelebilir gibi görünüyor arkadaşlar. Karton bu şekilde arkadaşlar. Kartonu bu şekilde geçiyorum kartona. Başka bir hisseden devam edeceğiz. Evet. Şimdi hangi hisseye bakıyoruz arkadaşlar? Bir de şurada kartonun bir trendini çizeyim de kalsın arkadaşlar. Trend çizeyim de işte şu trende girse işte girerse şurada direnci var bakın şurada arada. Evet. Peki. Sıradaki hisseden devam ediyoruz.